Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA çekeceğiz. Dün demiştim size FIFA videosu gelecek diye. Alın size FIFA videosu. İsterseniz ilk önce takımımı göstereyim. Bu arada doksan üç genim. Takımım hmm, böyle. Sol santraforda Puskas, diğer santrafor Haaland, M O O Bobby Charlton, sol orta saha Kevin De Bruyne, sağ orta saha Vieira. Zaten gerisini biliyorsunuz siz. Yedekleri de görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi bizim amacımız şu an doksan dört gen olmak. doksan dört gen çok zor yapmak benim için. Bir yeni ay, ay gizemli transfere girdim. Olsun, olsun. Bunları alalım. Alalım. Güzel. seksen dokuz C B mi? Keşke doksan olsaydı ya. Luico. Boş. Almaya gerek yok. Oo, doksan C B. Bakalım. Cordoba. Belki basıp doksan ikiye falan basıp belki takıma koyabiliriz ama o da belki. Ee, yeni ay yılına bakalım. Burada neler yapabiliriz? Benim şu anki amacım arkadaşlar, şuradaki dört, hani seviye dört, seviye üç, seviye iki, seviye bir var ya, o dördünü tamamladıktan sonra şu paketi alacağım ve yay hediyesine gelip oradan Mascherano'yu alacağım. Mascherano'yu da aldıktan sonra şeyi Haaland'ı doksan yediye basacağım. Haaland'ı doksan yediye basacağım. Ee, Totilere bakalım. Totilerde Oo. Vay vay vay. Ama da ay oyundan çıktım neyse. Ama da e, burayı yapmam lazım. Ondan sonra burayı yapacağız. Ondan sonra da burayı alıyoruz. Toti'de benim çok bir işim yok açıkçası. Yani bir görevlere bakalım neler yapmışız.
Şu Mascherano'yu almamız lazım ya. Kesin yani. Buraya bakalım. Hmm, burada bunu yapmışız. Alırız. Güzel. Aha, kim çıkıyor? Bu hangi bayrak o? Sağ orta sağ. Bu, bu hangi takım bilmiyorum. Altamari geldi. Altamari. Oo! Üç buçuk milyon. Bunlar en az bir beş milyon eder herhalde. Değil mi? Evet, beş milyon ediyor. Şunu da alayım. Güzel, aldık. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Mağazaya bir gelelim. Mağazada neler varmış. Paket de açabiliriz arkadaşlar. Paket açalım mı? Dur bir dakika. Toti'den mi açsam, yaydan mı açsam? Ee, Toti'den açacağım. Toti'den açacağım. Şunu bin iki yüz elli elmas vererek açıyorum. Haydi inşallah bir Dudek. Bir güzel oyuncu. Para eden oyuncu lazım bir de. Haydi bismillah. Ne çıktı? Zor. Çok kötü. Ha bu ne ya? Üf. Dıt. Kameramı açayım mı arkadaşlar? Hadi kameramı açtım. Hatta açmaya gerek yok. Maç atalım isterseniz. Maç sever severiz. Şimdi ee, karşı atak mı atsam, teke tek mi? Bir iki maç karşı atak atacağım. Yo ne iki maç ya? Bir maç buradan atacağım. Bir maç oradan atacağım. Teke tekten yani. Ondan sonra size neler gösterebilirim? Ya bakacağız işte. Daha da çok bir şey gösterebilir miyim? Bilmem. Gösteririm herhalde. Hemen bir karşı atak şeyimizi atalım. Bu arada takımımı beğendiniz mi arkadaşlar? doksan üç genim. Bir de oyuna hiç para yatırmadım ha. Hiç para yatırmadım. doksan üç genim.
Erling Haaland, Erling Haaland verdi yukarı. Bobby Charlton. Güzel. Çok güzel. bir bir. Süle gidiyor. Süle gidiyor. Süle. Döndük. Vurdu direkt. Hep direkt, direkler beni buluyor. Bobby Charlton. Güzel. Videoda bile dilek direkt tutturuyorum ya. Ben de neden dilek diyorsam. Direkt. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Müthiş bir gol. Kevin De Bruyne'den. Süle. Ah. Neyse ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ki. Hemen şöyle patates yapalım adamı. Ben hep plase vuruyorum ya. Hiç normal vurduğum çok yok. Hep plase. Plaseciyiz. Erling Haaland yine direk ya. Bu ne direk ya? İki, bir videoda iki direk olur mu ya? Döndük. Puskas. Verdi pasını Süle'ye. Süle de oynadı. Tekrar Puskas. Puskas. Hadi. Güzel. Ah, ah be. Atmamız lazım. altı beş. altı beş. Vur. Gol. İşte bu. Güzel. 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 Çok iyi. Çok güzel. Bir de teke tek gireceğim. Bir de teke tek gireyim. Teke tek gireyim mi? Ee, girsem mi ya? Yok ya, girmeyeceğim. Teke tek girmeyeceğim. Teke tek. Uzun. Takaslara bir bakalım arkadaşlar. Belki bir şeyler alabiliriz. Şimdi. Oo, bu ne? doksan beş. Ama oha. O ne öyle? Şuna bakalım. Bunu alabilir miyiz? Alırız ya. Bunu alırız. İki tane oyuncu var. seksen üçlük on tane oyuncu. Sizin için bir paket açacağım. Ama sadece sizin için ha. Normalde açmam. Haydi bismillah. Hadi şuradan doksanlık adam, doksan beşlik adam, doksan üçlük adam. Hadi. Haydi. Haydi. Bu ne lan? Ya Totti şeyi bile çıkmadı ya.
Bir daha açmıyorum ya o paketten. Yok, bir daha açmayacağım. Bundan aç. Bu ne? Güzel. Şu ne? Ee, Altamari'yi ver. Bu ne? Onana, Robert Sanchez ver. Bu ne? Oha, yedi tane mi? Neyse şunları ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Tamam. Bak yine sizin için açıyorum ha. Haydi bak. Aha. Haydi Totti. Totti. İtalya. M O O. Yo, M O O. Inter. Hakan Çalhanoğlu. Barella. Barella. Ne? Ne? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Oha. Oha. Ne saçmalıyor bu oyun? Oyun çıldırdın mı sen? Oha. Şok oldum. Direkt koy. Antrenman basarız. Hadi doksan dört gel. Olamadık. Ama oha ya. Şok oldum. Hiç beklemiyordum. Hala doksan dört geniz ya. Bu ne? Ya doksan üç geniz. Peki e, bir daha belirleme bakalım. Yok ya, Barella dursun. Haydi. Şans dileyin. doksan dört gen olursak patlarım. Kaka'yı çıkarttım. Tamam. De Jong'u çıkarttım. Tamam. Şansımız var. Ake'yi çıkarttım. Ya yine mi ya? Hayır. Hector Bellerin olmadı. Lampard olmadı. Dudek. Oo, doksan dört gen. doksan dört gen. Eto'yu çıkarsak ne oluyor? doksan dört gen. Bu kadar ya. Eto'yu geri koy. İşte bu men. Ay şunu. İşte bu arkadaşlar. Bu videoda like patlaması bekliyorum. doksan dört gen olduk. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Yeni video, yeni, yarın yeni video geliyor. Haydi arkadaşlar, selametle görüşürüz. Bay bay.